Selam arkadaşlar. <clears throat> Bugün elimde bir tane çark var. O çarkla ilgili bir tane video yapacağım. Çarkın içinde yakın dövüş eşyaları, eğer ne eğer yakın dövüş eşyaları, taramalı, bir de keskin nişancı yazıyor. Bir dakika çeviriyorum, ondan sonra ne yapacağım söylüyorum. Hadi hadi. Tamam, dur. Eğer geldi. Eğer de şu dürbünlü olan taramalılar. Onlarla sadece sadece onlarla win almaya çalışacağız ama Mamut Mamut veya e, Sub-Zero veya şu beyzbol sopasını kullanmam serbest. Bu arada o çarkın sesi size geldi mi bilmiyorum ama umarım gelmiştir, çünkü yalan atma falan derseniz üzülürüm o yüzden. İşte o yüzden ben de hemen silahlanmak için şu gördüğünüz Sub-Zero'ya atlıyorum. Çünkü hop, Sub-Zero'nun sili, bu Sub-Zero'yu öldürürseniz silahı da çıktığı için Sub-Zero'ya atladım. Hemen silahlanabilmek için. Tabi bu Sub-Zero'yu öldürebilmek için benim A R'a ihtiyacım var. Çünkü A R dedik. Bakın bu yani umarım şu Sub Umarım şu Sub-Zero, neyse arkadaş ekledim. Yapacak bir şey yoktu, çok adam atladı. Aha. A, pardon pardon bu eğer değilmiş, pardon. Eğer sandım. Lütfen bir eğer ciddi misin? Hey Sub-Zero, bana eğer at. Silahımızı bulduk arkadaşlar. Sub-Zero gel benimle. Ha, lanet olsun, lanet olsun. En yakını şurası, bir de şuraya bir gidelim. Ne için gideceğimi size söyleyeyim. Sub-Zero'ya başka birisini takas etmek için. Ben bu Sub-Zero'yu nasıl öldüreceğim arkadaşlar? Birisi bana söyleyebilir mi?
Bot musun? Bak. Eğer da çıkardı, çok sağ olasın. Başka bir gün eğer çıkaracağım. Eğer gelirse yeniden çevireceğim. Ondan sonra baş ne geldi? Pompalı mı? Bu da eğer sayılır. Pompalı mı? O gün pompalıyla oynayacağım. Ondan sonra pompalıyı çıkaracağım. Öyle öyle. Bu da eğer sayılabilir yani. Bunu silahlarda yok. Böyle şeyleri de kullanmak serbest. Kim tetik? Şu savaşa gidelim arkadaşlar. Ne dersiniz? Belki Sub-Zero'yu öldürürler. Sub-Zero'yu öldürmelerini de isterim. Belki içinden Sub-Zero, Sub-Zero mitiyle çıkar. Kurt konağına gidelim ya da şu kurdu öldüren adamı öldürürüz. Onun mamutunu vesaire alırız. Ne dersiniz? Hadi hadi koş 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 bebeğim koş. Koş. Yapabilirsin. Yapabilirsin bunu hadi. Hadi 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 hadi. Evet. Şimdi kaç şimdi kaç şimdi kaç. Elime yanlışlıkla yer aldım. İşte, işte taramalı aldım. Kusura bakmayın.
Kim kazanır? Kim kazanır? Vallahi benimki kazandı. Helal lan sana koçum. Alabiliyor muyum? Al alabiliyor muyum? Sağ olasın. Bu arada <laughs> bir banka soyan birisini soyduğum için iyi oldu. Şu A şeyleri de alalım. Kuşumu o kadar susturmak istiyorum ki şu an ama o kadar yapamıyorum. Çünkü tahmin edin niye? Videodayım ulan. Ya da susturacağım hemen. Zaten susması gerekiyormuş ama. Hemen şuradan bir tane. Niye eğer çıkmıyor arkadaşlar? Niye eğer çıkmıyor? Vallahi sadedit olacağım. Yemin ediyorum sadedit olacağım. Şu kuşu da bir sallıyorum. Uçsun, bırakamazsın. Veya win almak tek isteğim. Zaten buranın şeylerinden de pek bir haz ettiğim yok. Onu da söyleyeyim. Şunu da bir içeyim. Oh, saldım ya, daha ne istiyorum? Hadi arkadaşlar koş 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 koş. <clears throat> Sallar. Bunlar bot mu arkadaşlar? Büyük ihtimal evet ama ben yine de bir uzak mesafeden şunlara bir şey yapayım. Hangi bot hangi botu yenecek? Bu arada birisi bot değilmiş, kötü oyuncuymuş. Şu invisible kostümlü adam botmuş. Tahmin ettiğim gibi. Şimdi başka bir savaş oluyordu. Nerede o? Hey kız, hey kız, hey kız. Kız mıdır bilmiyorum ama büyük ihtimalle kız. Kötü oyuncu musun? Kötü oyuncu musun? Harbiden de kötü oyuncuymuş. En azından canımızı. Oğlum saldım seni alanına almadığını bak. Heh, şöyle. Bağırmadan duramıyor mu? Oh, şunu da bir yenileyelim. Tam da vaktinde. Ha. Bak hasar almaya başladıklarında da tam vaktinde. Bu arada arkadaşlar beni yakın zamanda Sub-Zero kostümüyle göreceksiniz. Çünkü bin sekiz yüz papeli Sub-Zero'yu almak için harcayacağım. Sırf Sub-Zero kostümü için.
Bu arada iyi oyuncuymuş da ondan yani biraz şey davrandım ben de. Rahat davrandım. Eğerle falan sıksaydım iyi olurdu. Eğer Şu an oyunun en güçlü adamlarından biriyiz ama sadece eğer taşımamız. Eh. Şuradan bir tane B V M alayım. B V M değil ki bu. Derseniz çok yanılıyorsunuz arkadaşlar. Hani B V M değildi? Hani B V M değildi arkadaşlar? Hani B V M değildi? Bakın bakın B V M'ye bak bak. Zoomlamayı deniyorum, zoomlayayım. Bu kuşum benim niye bu kadar bağırıyor? Bak bak Limon öldürürüm sana ha. Şuraya bir el freni çekelim. Şu an kafasına. Senin yüzünden video çekemiyorum lan. Video izlenmeyecek. Video çok bok gibi bir şey olacak senin yüzünden. Neyse. yirmi beş kişi kalmış, çok iyi. Sub-Zero sen neredesin? Bin Sub-Zero. Sub-Zero. Acaba ben Sub-Zero'ya da mı can bassam? Canı falan azalmıştır ya. Yani şu zombi fıçısı değil de yere attığımız zaman patlayan şeylerden mi şey yapsam? Ha, şurası eğer mi satıyordu? İlla eğer satan bir kara borsa vardır arkadaşlar, değil mi? O da kesinlikle haritadan görmedim demem yalan olur çünkü haritadan gördüm. Eğer, eğer. Ben tırstım ve kaçıyorum buradan. Çünkü tırstım. Bırakayım mı? O da olur. Bu da Bluetooth'u kim burada bırakıyor arkadaşlar, sorabilir miyim? Bluetooth kim niye burada böyle yalnız başına bırakıyor? Bir de benim korktuğum bir şey var. Keskin nişancı. Keskin nişancı illa bir ara gelecek ve geldiğinde ise ne yapacağımı bilemiyorum. Çünkü çok zor keskin nişancıyla oynamak ve keskin nişancı adamı da değilim yani. O yüzden keskin nişancıyı kaldırabilirim. Büyük ihtimalle. Yani, yani.
Bu videodan sonra büyük ihtimalle full Sub-Zero'nun kostümüyle oynayacağım ama Sub-Zero haliyle değil. Ee, Sub-Zero yazmayın. doksanıncı level kostümü olan Sub-Zero ile büyük ihtimalle şey yapacağım arkadaşlar. Çünkü en, en güzel görüneni o. Diğeri pek de güzel gözükmüyor yani, onu da söyleyeyim ama yine onu da kullanırım başarım simgesi olarak. Harry Potter filmi şey almayın. Gel Sub-Zero hocam. Arabanın canı azalmış. Gel S B sıfır bin. Şimdi şu çıkan ada, şu çıkan ada nerede sorabilir miyim? Hayır. Bir dakika, ada çıkmadı mı? Oğlum ben haritayı... Bir dakika, haritadaki adamın birisi... Bir dakika oğlum, ne oluyor? Herkes nerede şu an? Herkes nerede? Hiç, hiç çatışma sesi de duymuyorum. Büyük ihtimalle pusuyorlar yani. Pustuklarını düşüneceğim. Yoksa hepsini on evet. Tamam. Bir abimiz keskin nişancı. Kötü oyuncu ya büyük ihtimal. He, arabanın içinden zıplamayı bildiğine göre. Hop, elinde termit varmış. Hop hop, elim çok iyi. Sağlığı vardır inşallah. Lanet olsun. Sağlığı da mı yokmuş ya? Hemen hemen şuradan araba almam gerekiyor çabuk. Canımız yok, sağlığımız yok. Adamın eğimi epey iyiymiş. Hemen şuradan şununla bir tane bas. Benimle kaç. Keşke onun bu sağlık kitlerini gördükten sonra yapsaydım ya.
Niye ben bir şey yaptım? Adamları kendime çekeceğim değil mi? Nasıl be? Dur dur, Sub-Zero'yu almamışım. Oğlum korkudan Sub-Zero'yu almamışım ya. Geldim. Geldim acı geldim. on kişi. Hiç ses duymadan da alanda savaştılar. Şimdi dokuz kişi kalmış. İşte sekiz. Ben dokuz, dokuz kill ile şu an bu oyunu kazanabilirim ama pek de öyle bir şey gibi gözükmüyor çünkü canım. Canıma bak. Ah be, onu şey sandım şu cam basan çiğ Sub-Zero'nun da canı az büyük ihtimalle eminim. Bu arabanın canı kaç? Full de benzini az bunun. Peki ya bunun benzini kaç? elli altı, elli sekiz. Bu her şeyden daha iyi. Islandım bak, şimdi oraya gidiyorum. Oğlum, ne oldu az önce? Arkadaşlar bana bu adamın siz olduğunu kanıtlarsanız size on bin, hatta yok beş bin papel vereceğim Fortnite'tan. Hop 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 hop. Aim çok iyi, aim çok iyi. Bana bot muymuş? Yok bot. Yok bot değil. Hadi. Sub-Zero almış ya, tamam iyi. Gördünüz mü Sub-Zero dedi orada da. Oradaki adamı görebiliyorum. Aa, satın alabiliyor mu? Kendo'ymuş. Kendo bu arada ne veriyor? Bir bakacağım, bir bakacağım. Kendo bir gel. Yok aynı. Pardon, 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 pardon.
Bin Sub-Zero. Sub-Zero bin. Sub-Zero binsene. Heh gel. Beş kişi kalmış. Cana ihtiyacım var. Şu an biraz <laughs> tırsıyorum. Onu da söyleyeyim çünkü ölmekten korkuyorum. Böyle her video çektiğimde YouTube'un şansı olarak bir bin almak istiyorum abi. Çok mu şey istiyorum? Niye? Ay Allah bismillah, ay Allah bismillah, ay Allah. Aa. Nereden, nereden? Aa, babam mı sıkıyor? Oğlum her yerde bir insan var. Sağlam sarıldı buna. Yapacak bir şey yok, motor süreceğiz. Lütfen, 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 lütfen. Evet, tamam. Motorun üstünde, motoru bu yüzden sürmek istemiyorum. Az önce adam bana sıktı, gördünüz. Aga bas bas bas. Niye alana girdi ki bu adam? Oğlum bu kadar adam arasından gerçekten. Ben şu an sadece bu adam varmış gibi hissediyorum. Şuradaki sıkmayana kadar. Lan bu oyunun başında gördüğüm Harley Quinn değil değil mi? Siz görmüş müydünüz o Harley Quinn'i bilmiyorum ama ben görmüştüm çünkü. <laughs> Kimse şu an yok. Yok dört kişi arasında. Tamam, birisi benim arabamda. Okey. Birisi Harley Quinn. Okey.
Kimse benim killimi çalamaz. Ben dört kişiyi de şu an dört kişinin üçü benim arabamda. Ya öldürebiliyorsun, öldürebiliyorsun. Sadece şu, şurada bir üç kişi falan kalalım. Ya sen niye beni o... Oğlum niye aim'im benim bugün bu kadar kötü? Basma onu, onu basma. Niye senin aim'in bu kadar kötü? Pardon, niye onun aim'in de bu kadar iyi? Onun... Bak, nerede? Nerede şu an? Şunun içinde değil mi? İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bayın. <laughs> Adam ağzının içinde kalmış. Hiç istemediğim şeydi. Ne diyebilirim ki? Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Son adamı öldürdüğüm adam da yirmi üç dakikalık bir video oldu. Üzgünüm. Umarım beğenirsiniz. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.